Merhabalar, ben Yakın Kampüs'ten Cengiz Kurtoğlu. Cinema dört D derslerinde bu çalışmamızda Bump ve Displacement kanallarına biraz daha ayrıntılı bakarak nasıl daha gerçekçi malzemeler oluşturabiliriz? Bunun üzerine bir çalışma yapacağız. Ekranda görmüş olduğunuz bir tuğlalardan oluşan e, bir kutu aslında. Kutu görünümünü nasıl bu hale getirebiliriz ve iç kısımlarında nasıl derinlikler oluşturabiliyoruz? Bunu inceleyeceğiz. E, ve bir önceki derslerimizde öğrendiğimiz aslında adımları da bu çalışmamızın içinde kullanıyor olacağız. Örneğin interaktif e, render region üzerinden veya malzeme oluşturup bunların derinliklerini nasıl oluşturabiliriz, malzeme tanımlamaları e, gibi küçük küçük ayrıntılar, ayrıntılarla e, bu çalışmamızı bir adım daha ileri götürmeye çalışacağız. E, Yakın Kampüs kanalı üzerinden oluşturduğumuz Cinema dört D derslerini eğer beğeniyorsanız ve sizler de takip ediyorsanız lütfen yorum kısmında e, bunları belirtmekten çekinmeyin. Sorularınız olursa ve e, dersle alakalı geri dönüşlerinizi de bekliyorum. Onun dışında Yakın Kampüs'e destek olmak isterseniz Yakın Kampüs katıl butonu ile YouTube üzerinden bizlere destek olabilirsiniz. E, şimdi Cinema dört D içerisinde Bump ve Displacement kanallarını inceleyerek malzemeler hakkında bir adım daha ileri giderek bu çalışmalarımızı nasıl yapabiliriz, bu tuğlaları nasıl oluşturabiliriz? Dilerseniz inceleyelim. Şimdi ilk adımda yeni bir sayfa açıyorum ve sizlerin de hazırlayabileceği bir sahne oluşturacağız hızlıca. Bir küp getirdim ve bunun derinliği şöyle otuz beş santim olsun. Yükseklikleri de örneğin beş yüz altmışa beş yüz altmış olarak tanımlıyorum. Ve bunun alt kısmını şöyle şu noktaya getireceğim. Tam olarak değerini bilmiyorum. Şöyle düşünebilirim. beş yüz altmış bölü iki yükseklikte olmasını istiyorum. Şuraya beş yüz altmış bölü iki diyorum. Bakın e, Enter'a bastığımda böyle basit matematik değerlerini position'a direkt atayabiliyor ve tam istediğimiz noktaya getiriyor. Bunlar önemli detaylar ve çalışmalarınızı daha spesifik yapabilmeniz için işinize yarayacak şeyler. C T R'ye basılı tutup diğer tuğla e, örneğini de şuraya getirmek için kaydırdım. Şimdi bunun segmentleri bir bir bir, şunu ise on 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 olarak tanımlayacağım. Şöyle Enter'a bastım ve bunların ikisini de ayrı ayrı C tuşuna basarak şuradan Make Editable yapıyorum. Kısa yolu C. E, ikisinin de şöyle değerleri oluştu. Peki iki kere tıklayıp buradan malzeme oluşturabiliyorduk. Bir kere malzeme oluşturalım. Hemen sürükleyip bunların üzerine tanımlıyorum. Şimdi ilk adımda bu malzemeleri şöyle bir render almak istediğimde şu açıdan Hemen e, hatırlarsanız Interactive Render Region ile burada tanımlayabiliyorduk, görebiliyorduk bunları. Şu açıdan şöyle bir bakalım. Ee, bakın hızlıca render'ını aldığımızda burada yapacağımız değişiklikleri direkt Interactive Render Region'da görebiliyor olacağız. Peki malzememizi tuğla olarak tanımlıyorum. Şimdi e, rengi bu şekilde kalsın ama ben bump e, kanalını aktif etmek istiyorum. Şöyle tik atıyorum şuraya. Reflectance'ı ise kapatıyorum. Şimdi bump kanalına geldiğimde bakın e, basitçe bir texture getirebiliyoruz buraya. Bunu siz bir e, Photoshop'ta oluşturduğunuz veya hazır indirdiğiniz bir görsel de olabilir. Veya burada kullanabileceğimiz bazı yüzeyler var. Bazı surface e, üzerinden, surface üzerinden. Örneğin brick, tuğla Türkçesi. Tuğla özelliğini getiriyorum. Hazır e, Cinema dört D içerisinde e, tanımlanmış burada texture'ler var. Ve bu texture'e iki kere tıkladığımda bakın burada değerlerini değiştirebiliyoruz. Bunu e, scale edip e, farklı e, değer tanımlamaları, kaydırmalar, büyütüp küçültmeler rahatlıkla yapabilirsiniz. Hatta renklerini bile buradan dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İki kere tıkladığınızda işte daha koyu bir renk olması için şöyle yana doğru taşıdığımda direkt bunu e, parametre olarak değiştirebiliyorsunuz. Bunlar çok güzel özellikler, çok e, işinizi hızlandırabilecek çalışmalar. Hızlıca bir tool oluşturmak istediğinizde. Hatta e, dirt dediğimiz e, üzerinde hafif tozlu e, olmasını isterseniz şurada sağ tık check ettiğinizde bakın burada tozlar oluşabiliyor. Bu gibi değerleri bile e, burada parametreleri kurcalayarak değiştirebilirsiniz. Şimdi tekrar shader kısmına gördüm, geldim. E, bu değerler yeterli benim için. Tekrar bump e, özelliğine geldim. Burada preview'da hiçbir derinlik göremiyorum. Interactive Render Region'da da bir derinlik göremiyorum. Bunun değerini arttıralım. Örneğin seksen beşe şöyle getiriyorum. Bu e, değeri arttırdığımda bakın şurada e, preview'da görmeye başladım. Hatta render region'da da belli bir derinlik oluştu gördüğünüz gibi. Yani bu bump aslında eski bir haritalama yöntemi ve bu haritalama yöntemi e, grayscale dediğimiz siyah beyaz arasında e, gri e, de var. Siyah beyaz arasında iki yüz elli altı renk içerisinde bunları tanımlıyor. Beyaz olan kısımlar hiçbir derinlik olmuyor. Siyah olan bölgelerde ise bir derinlik oluşturuyor. Ve onun e, değerini, strength değerini arttırdıkça o siyahı daha iç kısma doğru e, itiyoruz. Ve bu da bir derinlik oluşturuyor bizde aslında. Eski bir haritalama yöntemi ve çözünürlük olarak hiç e, render'ı yormuyor. E, bir görselde bir illüzyon oluşturuyoruz aslında bu bump e, kanalıyla.
E, hatta biraz daha arttıralım şöyle daha e, derinlemesine görebilmemiz için. Bakın şurada net bir şekilde bunun e, kabalıklarını görebiliyoruz. Ama şu an hiç e, bir tuğla gibi görünmüyor. E, bunun tuğla gibi görünebilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Şurada texture kısmı, brick hazır olarak getirdiğimiz brick kısmını copy shader diyorum. Yani bu kanalı kopyala diyorum. Geliyorum color kısmına. Buradaki texture'a paste shader diyorum. Bakın preview'da tam olarak üstüne oturdu. Ve bu şekilde bana e, bu texture kaplamayı malzeme üzerine atamamı sağladı. Şimdi gördüğünüz gibi rahatlıkla bu e, derinliği oluşturabiliyoruz. E, ve tuğlalarda görünüyor. E, şimdi bu bump üzerinden çağırdığımız e, görsel şurada derinlikler oluşturdu. Onu tekrar kontrol etmek isterseniz eğer e, bunu deselect yaptığımızda bakın bump'ta hiçbir derinlik olmuyor. Bunu e, şöyle çıktı aldığımızda fark edebiliyoruz. Şöyle iki kere tıklayıp shader kısmına şu displacement modu burada da e, tanımlayabiliriz. Yani displacement ise bump'ta oluşturabileceğimiz, e, oluşturduğumuz bütün texture'ı aslında Türkçesi yer değiştirme diye tabir ettiğimiz belli noktalarda yer değiştirmesini sağlıyoruz. E, bunu buradan da sağlayabileceğimiz gibi bakın şurada detaylarını görebiliyorsunuz. Enable diye veya direkt kanal üzerinden de bakın displacement kanalı da burada mevcut. Bir kere tıkladığımda bunu aktif etmiş oluyorum. Ama burada hiçbir texture özelliği yok. Aynı texture'ı gelip yine buraya paste shader deyip tanımlıyorum. Bakın bir derinlik oluşturdu şurada ve e, artık farklı bir hmm, detay daha eklemiş olduk kanalımıza. Şimdi burada e, tabii parametreleri biliyor olmamız gerekiyor kullanabilmemiz için. Şöyle yakınlaşıyorum. Bakın şurada köşede oluşturduğumuz displacement ile e, belli yer değiştirme kanalını çağırıyoruz. Şuradaki preview'dan görebilirsiniz. Burada Subpolygon Displacement'ı aktif ettiğimizde bakın oluşturduğumuz e, tuğla görünümü için daha gerçekçi sonuçlar elde edebiliyoruz ama tam olarak ihtiyacımız olan şeyi, e, istediğimiz şeyi, o gerçekçiliği verebilmemiz için biraz parametrelerle oynamamız gerekiyor. Şurada height kısmını örneğin e, beş santim demiş. iki santime çektiğimde bunun derinliğini çok daha azaltıyor bakın. Strength kısmını da mesela yirmilere çekiyorum. Çok daha az e, bir derinlik verecek şu an. Şu an gördüğünüz gibi. Ee, bu değerleri biraz ihtiyacınıza göre şekillendirebilirsiniz. Aynı zamanda şunu da kontrol ettiğimizde bakın. Burası normalde bunu ona onluk bir e, kenar sayısı vermiştik. Hatırlarsanız segment olarak on on demiştik. Ama burada bir bir bir, yani hiçbir derinlik yok. Verebileceği subdivision e, poligon olarak bir derinlik yok. O yüzden burada hiç etki yapamıyor. Etki gösteremiyor. Şurada displacement kısmı ne kadar etki gösteriyor görebiliyorsunuz. Burada çünkü on farklı poligon var. Her biri için ayrı ayrı derinlik verebiliyor bu yer değiştirme özelliği. Bunları biraz daha oturtabilmemiz için tabii e, pratik yapmamız gerekiyor. E, Bunları adım adım daha çok e, inceleyerek siz de göreceksiniz. Bakın şöyle altı değerine getirdiğimizde ne kadar daha e, o çimentoların e, dışarı doğru çıktığını e, görebiliyoruz. Şurada subdivision level'ı arttırdığımızda daha e, ayrıntılı sonuçlar elde edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Bunları adım adım şöyle sonuç olarak inceleyebilirsiniz. Aynı şekilde burada çok net göründüğü gibi şurada da farklılıklar oluyor. Tabii Interactive Render Region tam olarak e, istediğimizi veremiyor her zaman. Yani render almak daha garanti oluyor. Bunu bir preview e, yani ön izleme görünümü olarak düşünebilirsiniz. Şöyle değerlerini düzelttim. Bakın gördüğünüz gibi bump ile burada derinlikler oluşturuyoruz. E, displacement ile oluşturduğumuz iki yüz elli altı renk, e, renk e, değeri arasında grayscale üzerinden direkt sonucu ortaya çıkarıyoruz. Bunları da şöyle. E, bu arada bump özelliği uzaktan e, çalışmalarda, yani uzaktan bir render almak istediğinizde çok daha gerçekçi görünebiliyor. Kamera açısına göre de değişiyor. E, bunları değerlendirebilirsiniz. Hızlıca şöyle render ayarlarını değiştiriyorum. Siz de bunları ayarlayabilirsiniz. Ve şöyle bir renderını alalım. Bakın gördüğünüz gibi bir tuğlalardan oluşan duvar renderını bu şekilde elde edebiliyoruz. Hızlı sahneler oluşturmak istediğinizde çok faydalı oluyor bunlar. Ee, özellikle oyun e, tasarımında bu gibi e, kaplamalar işinize yarayabilir. Hazır kaplamalar. Veya animasyon yapımında da daha gerçekçi sonuçlar elde edebilmeniz için sahnelerinizi tamamlayacak aslında e, çalışmalar oluyor bunlar. Şöyle render'ını inceleyebiliriz. Bakın. Tabii render almak için hiç güzel bir e, şey değil. E, sahne değil. Tamamıyla karanlık. Bakın şurada detaylarını daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Farklı açılardan da sizler de render alıp bu e, bump ve displacement parametrelerini küçük küçük değiştirip nasıl sonuçlar elde edebiliyoruz, onları incelemenizi öneriyorum. E, brick dışında, yani tuğla dışında eğer kendi e, görsellerinizle renderlar aldıysanız onları da bize Instagram üzerinden veya Facebook Yakın Kampüs Facebook kanalı üzerinden paylaşabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Ee, eğer dersleri beğeniyorsanız lütfen yorum kısmına e, beğendiğinizi ve e, sorularınız varsa, önerileriniz varsa onları yorum olarak atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de e, ve bizi takip etmeyi de unutmayın. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere.